Seneye doğum günüm böyle olmayacak, merak etme.
Nasıl yani?
Başka planlarım var.
Neymiş?
Şöyle, sabah seni alacağım. Akşama kadar birlikte çok güzel vakit geçireceğiz.
Ne yapacağız?
Önce baş başa güzel bir kahvaltı yapacağız. Kendi ellerimle hazırlayacağım.
O zaman zahterli ezme de isterim.
Onun ne olduğunu bilmiyorum ama yaparım. Sonra tekneyle Boğaz'ı gezeceğiz.
Yani çok tatlı. <laughs> Ben hiç Boğaz'ı tekneyle gezmedim biliyor musun?
Biliyorum. İstanbul'u bir de denizden seyretmeni istiyorum. Sonra da seni bir müzeye götüreceğim.
Müze mi? Ne müzesi?
Oyuncak müzesi.
Oyuncak müzesi mi?
Evet. O kadar güzel oyuncaklar var ki bayılacaksın. Yeniden çocukluğuna döneceksin.
Çocukken hiç oyuncağım olmadı. Çocukluğumu yaşayamadım diye değil mi?
Sonra baş başa Boğaz'da çok güzel bir yemek yiyeceğiz. Tatlılarımızı beklerken ben ayağa kalkacağım.
Neden?
Yanına gelip diz çökmek için.
Ege.
Sonra cebimden bunu çıkartacağım.
Ege?
Ya tamam biliyorum daha erken diyeceksin. Korkma, şu an sana evlilik teklif etmiyorum. İzin ver devam edeyim.
Peki seni dinliyorum.
Sonra ben güzel bir konuşma yapacağım. Sonra da teklifimi edeceğim. Umarım sen de evet diyeceksin. Sonra bütün restoran bizi ayakta alkışlayacak. Güzel bir şarkı çalacak. Ve biz dans edeceğiz. Ay ışığı ve yıldızlar da bize eşlik edecek. Sonra sana sımsıkı sarılacağım. Ve bir daha asla bırakmayacağım. E nasıl plan?
Harika. Hayal bile edemediğim bir doğum günü. Ege, bu yıl bana muhteşem bir hayal hediye ettin sen.
Bunun sende kalmasını istiyorum Zeynep.
Ama
Hayat, her şey olabilir. Bir afet olur, bir felaket olur. Olur da ayrılırsak bu sende kalsın. Çünkü bizi ancak bir felaket ayırabilir. Zeynep, kalbimin, geleceğimin kadını sensin. Seni çok seviyorum. Sadece bu dünyada değil, tüm evrende. Sadece şimdi değil, tüm zamanlarda.
ben de seni seviyorum. Benim için ufacık bir kekin üzerine koyduğum mum bile çok değerli. Yeter ki biz ayrılmayalım. Hiç bırakmayalım birbirimizi.
Zeynep, günaydın.
Günaydın. Hani sadece bir felaket ayırırdı bizi. Anahtarımı unutmuşum ya. Anne! Anne ben geldim. Aa, e bu kapı niye açık ya? Anne!
Doğum günün kutlu olsun Zeynep. Çok isterdim baban da bu masada olsun ama bence zaten buradadır. Bizi izliyordur.
Gel kızım. Çayları koyayım.
Cihan, iyi misin? Her şey yolunda mı?
İş görüşmesi için ee, olumsuz olmuş. Başkasını almışlar işe.
Hadi ya, üzüldüm.
Yani bu ayı çıkaracağım ama bir sonraki ay ev sahibi beni kapının önüne koyabilir.
E ne yapacaksın peki?
Sokakta falan yatarım artık. Yani zatürre olursan bana bakarsın herhalde.
Saçmalama. Dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Evet Zeynep. Yani ne olacak sokakta kalsam ki? Çadır kurar kalırım, arabada kalırım, ne bileyim. Ya bulurum bir yolunu herhalde. Ölmedik ya.
<laughs> Saçmalama Cihan. Hiç arabada falan olacak şey mi?
Araba en güzeli. Düşünsene istediğin manzaraya uyanıyorsun.
<laughs> Ya sen bu hayatta hiçbir şey ciddiye almaz mısın?
Alırım. Sevdiklerimi ciddiye alırım.
Kahvaltı için çok teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Ne demek? Keşke elimde olsaydı da babana da getirebilseydim.
Bence getirmiş kadar oldun. Çok sağ ol. <laughs> Ya gerçekten alemsin Cihan.
Ne yapayım Zeynep? Babaannem tabanda bıraktığım pirinç tanesi kadar çocuğun olur demişti.
Doğru, eskiler öyle söylerdi.
Hayır bir de aşıktım da kıza. Baktım yememiş tabandakileri. Bir sokuşturursun pilavları ağzına. <laughs> O kadar fazla çocuğumuz olmasın diye. Yazık kıza da aşıktım. Korktu kız ya.
E, korkar tabii.
Kim o kızım?
E, Ege.
Doğum gününü mü kutlayacak acaba? Aman Melis duymasın da.
Açma kızım, boş ver.
Anne belki önemli bir şeydir.
Aç Zeynep aç.
Efendim Ege?
Zeynep merhaba, sana bir zarf geldi.
Ha, zarf mı?
Evet, bence eve gelsen iyi olur.
Ee, tamam. Nereden geldi zarf?
Şimdi kapatmam lazım.
Aa, kapattı.
Ne olmuş?
Ee, bana bir zarf gelmiş de hemen eve gelmen lazım dedi. Önemli herhalde.
Ne zarfı kızım?
Bilmiyorum, anlamadım ama hemen eve gel dedi. Önemliymiş herhalde.
Resmi evrak falan mı?
Kızım, doğum günün ya. Sana sürpriz yapıyor belki de ha?
Evli barklı adam. Zannetmiyorum öyle bir şey yapacağını. Hem unutmuş belli ki, yoksa telefonla kutlardı herhalde.
Neyse, ben size çay koyayım.
Kızım ne oluyor? Elin ayağına dolandı.
Yok bir şey anne. Çaydanlık ağır geldi.
Çaydanlık mı ağır geldi? Yoksa Ege'nin doğum gününü unutması mı? Gel şöyle bir oturalım hadi gel. Hadi.
Ben bu seneki doğum günümü farklı hayal etmiştim. O hayali de bana Ege vermişti. Ama, ama sabah karşılaştık. Doğum günümü kutlamadı. Hatırlamadı belli ki. Ama Melis'e kahvaltı hazırlamıştı.
Kızım, Melis onun karısı. Tabii ki hazırlayacak.
Anne tabii ki bana değil Melis'e hazırlayacak ama...
Aması ne kızım?
Ya anne ben olsam unutmazdım, tamam mı? Hatırlardım. Yani biz o günle ilgili planlar yapmış olsak iyi dileklerde bulunurdum ya en azından. Ya her şeyden önce insan olarak, ona değer veren birisi olarak yapardım bunu. Üzülmesini istemezdim.
Belki de bu zarf onun içindi. Sürpriz hazırlamıştır sana. Belki de doğum gününü unutmadı ha?
Bilmiyorum anne. Bilmiyorum gerçekten. Yani bir yanım, bir yanım beni unutsun. Karısıyla ilgilensin diyor. Bir yanım da beni hatırlasın. Doğum günümü kutlasın istiyor işte.
Kızım.
<clears throat> Ben çıkıyorum, bir iş görüşmesine gideceğim. Zeynep seni de eve bırakayım istiyorsan.
Bırak. Zarfı merak ettiğimi sanıyorsun değil mi? Ege doğum günümü hatırladı mı diye merak ettim sanıyorsun.
Bilmem. Öyle mi?
Öyle olsaydı bu beni kötü birisi yapar mıydı sence?
Asla yapmazdı. Kimse geçmişini silemez Zeynep. Yani sen Ege'ye aşıktın. Hala da ona karşı bir şeyler hissediyorsun. O evli olsa da duygulara engel olacak bir alet henüz icat edilmedi. Zaten Melis'le neden evli olduğu da aşikar.
Cihan bak bunun yemin ederim aşkla bilgisi yok. Ege benim için çok değer verdiğim, kıymet verdiğim birisi. Yani ben de onun için öyle olduğunu düşünüyorum. İnsan değer verdiği, sevdiği bir insanın doğum gününü unutmaz. Yani onun için bir şeyler yapar, ufak da olsa bir şey yapar, anlıyor musun? Ya da sadece kutlar.
Eğer Ege dediği gibi sana değer veriyorsa doğum gününü unutmamıştır.
Peki. Teşekkür ederim getirdiğin için.
Her zaman.
Markete gideceğim de bir şey ister misin?
Yok, sağ ol.
Ay şu beşiğe bakar mısın Ege? Nasıl tatlı ya. Bizim odaya sığar mı acaba?
Ya sığar tabii. Sığmazsa senin istediğin modeli yaptırırız.
Ya aşkım benim.
Merhaba.
Aa Zeynep merhaba. Biz de şey bebek odası için beşik falan bakıyoruz da.
Ne güzel.
Aa Zeynep bu arada Ege telefonda söylemişti ya. Zarf burada. Yani adliyeden gelmiş herhalde.
Tamam, sağ ol.
Baksana Melis, bu nasıl? Bu da güzele benziyor.
Ay evet bak bu en güzeli bence. Diğerine göre daha iyi.
Efendim Cihan.
Nasılsın Zeynep?
İyiyim. İyi.
Ee? Ege doğum gününü kutladı mı?
Hayır, hatırlamadı bile.
E peki gelen zarf neymiş? Sana sürpriz olduğunu düşünmüştün ya.
Mahkeme kağıdı gelmiş. Melodi'nin davası için tanık olarak çağrıldığıma dair tebligat.
Anladım. Şey benim işim bitti. İstersen alayım seni. Bir annene falan gidelim. O da merak etmiştir.
Olur. Yani görüşürüz o zaman. Dur burada dur. Dur burada.
İyi misin Zeynep?
Değilim. Değilim ben ne salağım ya. Ben ne salağım. Ya sadece, sadece bir doğum günü tebriği bekledim ben. Ufacık da olsa bir şey bekledim Cihan. Çık aklımdan Ege! Çık! Aklımdan da, kalbimden de çık git artık!
Seni çok seviyorum. Sadece bu dünyada değil, tüm evrende. Sadece şimdi değil, tüm zamanlarda.
Ben de seni seviyorum. Benim için ufacık bir kekin üzerine koyduğum mum bile çok değerli. Yeter ki biz ayrılmayalım. Hiç bırakmayalım birbirimizi.
İyi ki doğdun Zeynep. Şu an yan yana olamasak da iyi ki varsın. Sadece bugün değil, her gün aklımdasın. Her an.
Ya kutlanır kutlanmaz. Ama bence her insanın doğum gününde bir mum üfleyip bir dilek tutma hakkı olmalı.
Aylar öncesinden biliyorum. Bugün senin doğum günün Zeynep. Ben sabah uyandığımda senin yanında olmak istedim. Sadece senin yanında olmak istedim. Sana sarılmak, gözlerine uzun uzun bakmak istedim. Beraber kahvaltı yapacaktık. Sonra tekneyle Boğaz'da dolaşıp oyuncak müzesine gidecektik. Sonra güzel bir akşam yemeğinden sonra sana evlenme teklif edecektim. Sırf bunları yaşamak için canımı verirdim. Ama yapamam Zeynep. Ben canımı vermek yerine sana canını, kardeşini, babanı vermek istedim. Bunun için kendi aşkımı en derinlere gömdüm. Sana sarılmamak için kaçtım bütün gün. Sırf doğum günün kutlu olsun dememek için Melis'in yanında kaldım. Gözlerinden kendini alamam diye hiç bakmadım gözlerine. Beni affet sevgilim. Sen mutlu ol. Bana yeter.
İyi ki doğdun. İyi ki girdin hayatıma. Ne diledin?
Babamı.
Babanı mı?
İstanbul'a geldiğimde ben burada bir hayat kurmaya çalıştığımda o bana güç vermişti. Şimdi yeniden o güce ihtiyacım var benim.